Hocam, Afyonspor maçında son saniye yenilen golle iki puanı sahamızda bıraktık. İlk önce Afyonspor maçı ile ilgili neler söylersiniz?
Geçmişten ders almamışız. Ee, acemilikten başka hiçbir şey değil. Ee, ya genç oyuncuların e, bu tür şeyleri oluyor. E, acemilikleri. Zaman çalmayı e, inanılmaz derecede kötü bir şekilde değerlendirdik. Böyle olunca da panik yaptığımızdan dolayı son e, bir dakikada değil de son on dakika civarında bir panik e, oluştu koruma içgüdüsüyle. Bu da bize pahalıya patladı. Ders almamışız geçmişten. Herhalde bu sezonun dördüncü maçı yanılmıyorsam üç veya dördüncü maçında bu tür gol yiyoruz. İnşallah bundan sonra yapmayız. Hepimiz çok üzüldük. İnanılmaz derecede e, yani bizim adımıza e, kaybedilen çok değerli iki puan. Ama bu hafta gidip e, Batman'da o iki puanı telafisini yapmak için gerekli çalışmalara devam ediyoruz. İnşallah e, pazar günü Batman'da e, telafi ederiz diye düşünüyorum.
Oyuncuların performansını nasıl buldunuz? Özellikle Çağatay Yılmaz ilk kez e, forma giydi bu sezon. Neler söylersiniz onun performansı ile ilgili?
Ben bireysel olarak değinmeyeceğim ama genel anlamda baktığınızda e, geçmişe e, baktığımızda veya şu anki oynadığımız maçlara baktığımızda e, burada bir şey söylemiştim. Bir tık daha iyi oynayacağız diye, bir, bir tık daha iyi mücadele edeceğimizi söylemiştim. Bunları gördük. Ortaya da e, yani o maçta gördüğümüz için sevinçliyiz. Bunu biraz daha ilerletmemiz gerekiyor. Ee, daha iyi seviyede olacağımız gözüküyor ikinci yarıda. Bunu da e, önümüzdeki maçlarda sizler de bizler de göreceğiz. Bu takım daha iyi iş yapabilir pozisyonumuz var. Ee, inşallah bunu da becereceğiz.
Pazar günü Batman Petrolspor'la deplasmanda karşı karşıya geleceğiz ve Batman'ın cezası nedeniyle mücadele seyircisiz oynanacak. Bu seyircisiz oynanma durumu e, avantaj olacak mıdır?
Ya avantaj derken aslında futbol seyircili bir oyun. Yani coşku a, e, oyunun gücünü artırıyor. Özel maç gibi bir maç olacak şey olarak, konum olarak. Böyle olunca da e, belki zevkli bir maç olmayabilir ama bizim bizim adımıza biz e, puan ihtiyacımız olduğu için ve e, galibiyetlere ihtiyacımız olduğu için bu maçı e, Yani inanılmaz derecede iyi konsantre olarak oynamamız gerekiyor. E, taraftarın da bizi bozmayacağını düşünerek, taraftarsız olduğunu düşünerek iyi iş çıkaracağımızı düşünüyorum ben. Bu maçta e, Bursaspor'un gerçek gücünü ortaya koyup üç puan alıp gelebileceğini düşünüyorum.
Aslında avantaj derken genç oyuncular için avantaj olur mu diye soruyordum. Çünkü biliyorsunuz çok çabuk demoralize olabiliyorlar gelen tepkilerden dolayı.
Aynı fikirdeyim. E, böyle bu tür maçlarda daha iyi oynayabileceklerini, panik yapmayacaklarını düşünürsek bizim için avantaj.
Hocam, sezon boyunca birçok oyuncu sakatlığından dolayı farklı bölgelerde farklı oyuncuları denediğinizi gördük. Ama mesela milli takımda oynayan bir Eren Tunalı var sağ bekte. Ee, bir türlü ilk on bir başlamadığını ve sonradan genelde oyuna dahil oluyor. Bazen de sağ öne attığını gördük. E, bu hafta da Mustafa Genç'in çalışıp olmadığı bölgede gördük. İlk yarı ki e, rakibin bütün atakları bölgeden geldi. Sonrasındaki ilk hamleniz de Eren Tunalı hamlesi oldu. Eren Tunalı neden e, ilk on birde forma giyemedi?
Son dönemde şimdi devre arasında e, Eren Tunalı milli takıma gitmişti biliyorsunuz. Biz de Mustafa'yı o tarafta oynatabilir miyiz diye bir şeyimiz vardı, düşüncemiz vardı. Bu özel, o kendi aramızda veya özel, oynadığımız özel maçlarda Mustafa da orada iyi e, verim vermişti. Biz de ona dayanarak böyle bir şeyde bulunduk ama e, baktığınızda e, tablo bizim istediğimiz gibi olmadı. Biz de kırk beşinci dakikada değiştirmek zorunda kaldık. E, futbolda bunlar var tabii ki. Zaman zaman e, yani baktığınızda e, Eren Tunalı'nın da çok kötü oynadığı <laughs> maçlar oldu zaman zaman. E, futbolcuların bu tür şeyleri oluyor. E, bireysel olarak, isim olarak şey yapmamak lazım ama e, sıkıntımızı biliyorsunuz. Yani şöyle sıkıntımızı, iki kenar e, müdafaa oyuncusunda sıkıntılarımız oluyor. Orada da çeşitli oyuncuları oynatarak e, hangisinin en verimli olduğunu veya işte en verimli şekilde devam ettiğini e, görmek istiyoruz. İsteriz ki daimi çok verimli olsunlar, devamlı oynasınlar ama zaman zaman arızalar oluyor. Biz de değiştirmek zorunda kalıyoruz. Bu da böyle bir tercihti. Ama tercihimiz e, ne derler ona, bizim istediğimiz gibi olmadı. Biz de yine normal eski düzene döndük.
Hasan Hurmacı'nın ve Özer Hurmacı'nın sakatlıkları bulunuyor. Özer Hurmacı en az üç hafta daha olacak. Onlar da son durumda acaba? Hasan'ı ne zaman sahada görebileceğiz?
Hasan'ı da önümüzdeki haftadan sonra büyük ihtimalle sahada göreceğimizi düşünüyorum ben. O da e, şu anda salonda, dışarıda çalışmalarını yapmaya e, çalışıyor ve tekrar dönüş için e, uğraşıyor. Şu anda yani hepiniz de görüyorsunuz, bizim tecrübeli oyuncularımız eğer sahada, sahada tecrübesini ortaya koyduğu anda artı bir öne geçiyoruz. Bunlar şu anda baktığınızda iki üç tanesi var sahada. Diğer ikisi de eğer gelirlerse, tecrübelerini de ortaya koyarlarsa daha e, gençlerimize e, daha iyi yol gösterecekler diye düşünüyoruz. Daha iyi sonuçlar alırız diye düşünüyoruz. İnşallah onlar da en kısa sürede gelirler, bize katkıda bulunurlar.
Hocam son olarak e, Transferle alakalı e, umutlar sönüyor mu yoksa siz hala umutlarınızı diri mi tutuyorsunuz? Bu konuyla alakalı neler söylersiniz?
Ya şu ana kadar biz e, transfer yapılmayacakmış gibi savaşa devam ediyoruz. Antrenmanlara devam ediyoruz. Yani e, bu işin şeyi transfer olmayacakmış gibi düşünerek hareket ediyoruz. E, ve biz sizin de söylediğiniz gibi eğer olursa, transfer açılırsa bizim için de bir milli piyango gibi olacak. Öyle göz, görüntü o şu anda. Ama inşallah e, açılır. Benim söyleyebileceğim bu konuda fazla bir şey yok. Çünkü bilgi, o konuda bilgimiz biliyorsunuz şeyle sınırlı.
Hı hı.
E, U E F A'dan gelecek e, habere göre hareket edeceğiz diye düşünüyorum.
Sorusu olan var mı? Teşekkür ediyoruz hocam.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.